Herkese Ground Branch Türkiye kanalından selamlar. Bugün Ground Branch'e yeni gelen on otuz iki sürümünü inceliyor olacağız. Bu güncellemeyle oyundaki karakter iskeleti, silah mekanikleri, sesler değişirken birçok kozmetik de oyuna eklenmiş oldu. Şimdiden söyleyeyim, on otuz iki güncellemesi şu an Community Test Environment dediğimiz bir test sürümünde olup bahsedeceğim bazı şeyler ve bug'lar değişiklik gösterebilir. İlk olarak genel şekilde kostümize ekranına göz atalım. Gördüğünüz üzere genel görüntü bu şekilde değişti. Kamuflajlar bu şekilde. Ardından yeni top modeller geldi. Gözlükler bu şekilde. Kasklar yine eklenenler var, çıkarılanlar var. Belt, iki farklı beltimiz var artık. Botlar bu şekilde. Vestler çeşitlendirildi. Tabancalar ve ardından Assault Rifles. Ayrıca karakter iskeleti animasyonları da bu şekilde değişmiş bulunmakta. Şu an hali hazırda takımımızda bu versiyonda operasyonlar ve eğitimler düzenliyoruz. Eğer bizimle oyun oynamak isterseniz temel eğitimimizi alıp operasyon ve eğitimlere katılabilirsiniz. Ayrıca oyun hakkında merak ettikleriniz varsa da Discord kanalımıza katılıp sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.